Benim projemin adı Telaffuz ve Aksan Analizi. Böyle, böyle bir proje yapmamın sebebi e, şu anki günümüzde telaf, yabancı dil konusunda telaffuz ve aksanın ne kadar önemli olduğu. Telaffuzlarımız yanlış olursa karşı tarafın bizi yanlış anlaması çok muhtemel. Ve şu an bu süreçte canlı olarak yabancı birileriyle o dilin doğal konuşmacılarıyla konuşmadığımız sürece kendimizi geliştirmek bir hayli zor oluyor. Benim bu projedeki amacım insanların kendi telaffuzlarını geliştirebilmesi için güzel bir program yapmak. Programımda kullanıcı kütüphanede bulunan, kütüphanede ve sözlükte bulunan kelimeleri kendi kelimeleriyle karşılaştırıyor. Kendi kelimesini ses kaydediyor, ses kaydını alıyor ve bu ses kaydı sonucu kütüphanede bulunan kelimenin ses kaydıyla karşılaştırma yapıyor. Bu karşılaştırma sonucu belli bir puanlama oranı ortaya çıkıyor ve bu puanlamaya göre kendi aksanınızı iyileştirip veya iyileştirebilirsiniz. Benim programım şu şekilde ilerliyor. Bir web arayüzümüz mevcut. Bu web arayüzünden kullanıcı kendi sesini kaydedebiliyor ve kendi kaydettiği sesi daha sonra program arka planda kütüphanede bulunan o kelimenin ses kaydıyla karşılaştırma yapıyor. Benim bu ses karşılaştırmam şu şekilde işliyor. Öncelikle ses kaydının e, properties'leri çıkartılıyor. Bu properties'ler Mel frequency e, ses vektör e, özellik vektörleri çıkartılıyor. Bu özellik vektörleri daha sonra D T V score dediğimiz bir skora dönüştürülüyor. Bu skor iki tane sesin karşılaştırılmasıyla oluşuyor. Bu iki sesten çıkan skor sonucu telaffuzlarımızın orijinal telaffuzu ile ne kadar benzer veya benzer olmadığını görebiliyoruz. Eğer çıkan puanımız sıfıra ne kadar yakınsa telaffuzumuz o kadar iyi anlama geliyor. Eğer telaffuzumuz sıfırdan ne kadar uzak ve büyükse telaffuzumuzun o kadar kötü olduğu anlamına geliyor. Şu an ekranda görmüş olduğumuz fotoğrafta ise bu ses karşılaştırmasının bir grafiğini göstermektedir. Yukarıdaki e, bu fotoğrafta karşılaştırılan seslerin ikisi de aynı ses. Yani sesler tamamen birbirine benzer. Bu yüzden sonuç sıfır çıkıyor. Ve burada gördüğünüz sıfır çıkan sonucun grafiği bu şekildedir. Ortadan bir çizgi şeklinde çıkmıştır. E, ben bu projemde şu şekilde test yaptım. üç tane konuşmacı belirledim. Her konuşmacı bir, iki kişisi erkek, bir kişi kadın. E, bu konuşmacılara beş tane kelime verdim. Her biri bu kelimeleri teker teker telaffuz ettiler. İlk olarak e, native speaker'dan duymadan önce kendileri telaffuz ettiler. Daha sonra kelimenin doğru okunuşunu dinlettikten sonra tekrardan ses kayıtları alındı. Bu ses kayıtlarından sonra fark edildi ki ilk kaydettiğimiz seste çıkan skor ile ikinci kaydettiğimiz seste çıkan skor arasında bir fark var ve bir iyileşme görülüyor. Çünkü ilk ses kaydından sonra native speaker'dan dinledikten sonra doğrusu öğreniliyor ve daha düzgün bir telaffuz gerçekleştiriliyor. Ve bu şekilde E, seste, telaffuzda e, iyileşme sağlayabiliyoruz. Ve e, bu ses kayıtlarında fazla datamız mevcut olduğu zaman Amerikan aksanıyla, İngiliz aksanıyla, Avustralya aksanıyla, Kanada aksanıyla beraber bir datamız mevcut olduğu zaman kul- e, konuşmacının hangi aksana daha yakın olduğunu da anlayabiliyoruz. Mesela airport, kelim, airport kelimesini Amerikan aksanında ve İngiliz aksanında test etmişiz. Nurullah arkadaşımızın Amerikan aksanında ilk söylediğinde dört bin üç yüz elli çıkmış puanı, ikincisinde üç bin dokuz yüz altmış üç çıkmış. Yani native speaker'ın söylediği kelimeyi dinledikten sonra daha da iyileşmiş. Baktığımız zaman İngiliz aksanını dinledikten sonra beş bin altı yüz on üç, İngiliz aksanından sonra dinledikten sonra aldığı rakam ise altı bin yetmiş üç. Şu an baktığımız zaman burada bir gelişme mevcut. Evet. Fakat Amerikan aksanına göre değeri daha yüksek. O yüzden bu konuşmacının, yani Nurullah'ın konuşması Amerikan aksanına daha yakın. Şöyle kodumda da çalışmasını göstereyim. Kodumda çalıştırdıktan sonra uzun sürdüğü için şu an önden hazır beklettim. Şu şekilde sonuçlar çıkıyor. Nurullah airport kelimesi Amerikan aksanında bu puanı vermekte. İkinci, ikinci kez söylediğinde de bu puanı vermekte. British aksanında ilk olarak bu puanı vermekte. Doğrusunu dinledikten sonra bu puanı vermekte. Benim projem bu şekildedir.